Star T V'de ekranlara gelen Neslihan Atagül, Kadir Doğulu ve Tuğba Ünsal'ın başrollerini paylaştığı Gecenin Ucunda dizisi Peride Celal'in aynı isimli romanından uyarlanıyor. İlk olarak bin dokuz yüz altmış üç yılında kaleme alınan kitap Gecenin Ucundaki Işık ismiyle yayınlandı. Daha sonra yazar kitabın adını Gecenin Ucunda olarak değiştirdi. Aslında kitabın değiştirilmeden önceki isminde yer alan ışık kelimesi yazar için büyük önem arz ediyor. Peride Celal burada ışık kelimesini bir metafor olarak kullanıyor. Zaten kitapta Macide karakterinin ışığı arama, bulma, sahip olma, kaybetme ve son olarak yeniden bulma çabasına tanık oluyoruz. Diğer yandan da Işık ailesinin Macide'nin hayatını tamamen değiştirdiğini görmekteyiz. Evet, bu içeriğimizde Macide ile Kazım Işık arasındaki imkansız görülen ama çok çabuk gelişen bir aşk hikayesini anlatacağız. Gerçekten kavuşacaklar mı? Hikaye mutlu sonla bitiyor mu? Detaylar bu içeriğimizde. Hazırsanız başlayalım. Macide küçük yaşlardan beri anne ve babasından çok sevgi göremeden büyüyor. Aslında bunun sebebi kendisinin bir erkek çocuğu olarak dünyaya gelememesinden kaynaklı. Yani anne ve babası bir erkek çocuğu istemişler hep. Çünkü babasına kaçarak evlenen annesinin Macide'nin dedesi olan Esvapçıbaşı ile barışmasının tek yolu bir erkek çocukmuş. Ancak bu olmamış ve Macide ile ailesi mütevazi ve fakir bir hayat yaşamak zorunda kalmışlar. Dedeleri Esvapçıbaşı'nın tüm mal varlığından tek bir iplik bile alamamışlar. Macide on üç yaşında babasını kaybediyor ve Ankara'da annesiyle birlikte zor günler geçirmeye başlıyor. Macide Ankara'da Hüsnü Bey isimli yakın komşuların yanında işe başlıyor. Bir bankanın hukuk departmanında avukat olarak çalışıyor. Ama hayatı çok durağan ve yeni bir şeyler arıyor. Macide erken yaşta kaybettiği babasının yerini aslında Hüsnü Bey ile dolduruyor. Hüsnü Bey çok donanımlı, kendini geliştirmiş, ülkeler gezmiş ve birçok lisana sahip bir adam. Macide'yi birçok konuda doğru yönlendiriyor. Diğer yandan çocukluk arkadaşı Handan var. Handan da Macide'nin hayatındaki en önemli arkadaşlarından bir tanesi. Macide'lerde dededen kalan bir kuşlu kutu var. Bu kuşlu kutu manen ve madden çok değerli bir eşya. Bunu Amerikalılara satıyorlar. Macide gelen para ile İstanbul'a tatile gitmek amacıyla yola çıkıyor. Bu tren yolculuğunda Ahmet Işık isminde Türkiye'nin en zenginlerinden birisi olan Kazım Işık'ın kardeşiyle tanışıyor. Aslında bu hikayenin uzun halini bir önceki içeriğimizde sizlerle paylaşmıştık. Onu sayfamızdan bulabilirsiniz. Bu hikaye burada ayrılıyor. Yani direkt Kazım Işık ile Macide arasındaki aşka geçiş yapalım.
Şimdi biraz sizlere Kazım Işık'tan söz edelim. Kazım Işık da tıpkı Macide gibi erken yaşta babasını kaybediyor ve babasının ölümünün ardından liseyi bırakmak zorunda kalıyor. İş hayatına ilk olarak Yahudi bir toptancının yanında başlıyor. Daha sonra bu çalıştığı yere ortak oluyor. Devamında ise Yahudi bu işleri Kazım'a bırakıyor ve ülkesine dönüyor. Kazım Işık Türkiye'nin en zengin kişiliklerinden birisi ve yarattığı serveti aslında tırnaklarını kazıyarak ortaya çıkarmış. Siyasilerle, iş adamları ile sanatçılarla sürekli bir araya gelen magazin yönü güçlü bir adam. Ahmet ve Cihangir isminde iki kardeşi var. Annesinden çok sevgi göremeyen birisi Kazım Işık. Bu açıdan Macide ile benzerlik taşıyor. Kazım Işık, Nermin isimli kadınla severek evleniyor. İkilinin çocukları olmuyor. Daha sonraları Kazım Işık genç kadını aldatıyor. Metreslerle vakit geçiriyor. Sürekli seyahatlere çıkıyor. Bu yüzden Kazım Işık da tıpkı Macide gibi ışığı arıyor. Yeniden konumuza dönersek Kazım Işık, Ahmet Işık'ı önce İzmir'e daha sonra Amerika'ya göndermesinin ardından Macide'ye tam anlamıyla sahip oluyor. Kazım Işık aslında sinsi bir plan kurup kardeşinin elinden Macide'yi alıyor ve onunla çok kez birlikte oluyor. Esasında Macide Ahmet Işık'a karşı herhangi bir sevgi beslemiyordu. Ancak Kazım Işık'ın büyüsüne o kadar kapılıyor ki ve Kazım'a sırılsıklam aşık oluyor. Ahmet'in Amerika'ya dönmesinin ardından Macide ufak çaplı bir suçluluk duyuyor. Bunun sebebi yasak aşk yaşıyor olmaları ve kendisinin hem Ahmet'e hem de Nermin'e ihanet ettiğini düşünüyor. Bu anlamda İstanbul'u terk edip Ankara'ya dönüyor. Ama Kazım bir yolunu bulup Macide'yi yeniden İstanbul'a getiriyor. Daha sonra Nermin'in ölümü sonrası Kazım Işık ile Macide evleniyor. Bu arada Kazım Işık Macide'nin annesine bir apartman satın alıyor. Kaleyi bir bakıma içten fethediyor. Büyük umutlarla evlenen Macide'yi karanlık bir dönem bekliyor. Işıkların konağında bir başına kalıyor. Konakta birçok balo ve gece tertibi düzenleniyor. Hatta dışarıdan da bu organizasyonlar yapılırken Macide sadece Kazım istiyor. Bu eğlencelerin boş olduğunu düşünüyor. Giyimine dikkat eden ama gösterişsiz bir Macide betimleniyor kitapta. Esasında çok dikkat çeken biri ama zengin tabakadan olmadığını giyim, hal ve hareketleriyle belli ediyor. Yalnız başına günler geçiriyor. Günler, aylar geçiriyor ve Kazım Işık'ın eskisi gibi kendisini sevmediği, aldatıldığını, eski arzu ve isteklerinin kaybolduğunu kafasında kuruyor. Macide bu ilişkiyi kafasında kuruyor ve birçok şeyden kuşkulanır hale geliyor. Macide hemen hemen her gün Kazım ile tartışmalar yaşıyor, kavgalar ediyor, hatta bu ruh halini annesine benzetiyor.
Annesinin de tıpkı kendisi gibi babasının kapılarını dinlediğini, iş yerlerine telefonları açtığını, kavga, huysuz biri olduğunu anlatıyor. Yani bu ilişkide hep bir şeyler arıyor. Hatta Kazım Işık Macide'yi şöyle anlatıyor. Sevmenin de kötüsü de varmış. İnsanın aklına girip yiyerek, kemirerek, bir şeyleri eşeleye eşeleye, çürüterek, öldürerek. Aslında Macide bu kuruntularında haklı çıkıyor. Bir gün Kazım Işık'ı Alman bir sekreterle beraber olurken yakalıyor. Bunun ardından Kazım'ı Nermin'in ölümünden sorumlu tutuyor ve Kazım Işık'tan kesin olarak ayrılıyor. Devamında Macide Kazım Işık'tan hamile olduğunu öğreniyor. Hamilelik sürecinde hayattan sıkılan ve geleceğe dair ümitvari emare bulunmayan Macide'de çocuğunun doğumu sonrası bir umut oluşuyor. Macide'nin bir erkek çocuğu oluyor ve bu çocuk sonrasında Macide karanlığın ucunda ışığı görmeye başlıyor. Kazım Işık'a ne oluyor peki? Kazım hastalığa yakalanıyor. Kitapta hastalığa yakalandığı ve doğan çocuğunu görmeye geldiği yazıyor. Ama Macide ile hiçbir zaman bir araya gelmiyorlar. Hikaye sonu mutlu olmayan bir aşkla bitiyor ama Macide açısından ise yeni bir hayatın başladığını söylemek mümkün.